Burada görmüş olduğunuz dolabın belki de mutfaktaki en büyük dolaplardan bir tanesi. Oldukça derin ve oldukça büyük. Ancak gördüğünüz gibi büyük büyük malzemelerin yer aldığı bir dolap olduğu için ben yıllardır, daha doğrusu 3 yıldır bunu depo olarak kullandım. Şimdi buraya da bir çeki düzen vermek istiyorum. Daha iyi hatırlamanız için hemen altında fırın ve mikrodalganın olduğu dolaptayım. Burayı da birlikte bir düzenleyelim bakalım neler yapabileceğiz. Ayrıca arkada kocaman bir mangal var. O mangalın güzel bir anısı olduğu için yıllardır evimde saklamıştım. Ancak kullanmadığımda için bir ihtiyaç sahibini keşfettim ve onu kendisine hediye edeceğim. Bakalım bu dolapta ne gibi değişiklikler yapacağız. Bunları Özdilek mağazasından 5 TL'ye aldım. Bulabildiğim bütün linkleri, bütün alışveriş videolarımın böyle altlarında paylaşıyorum. Oradan işte bakabilirsiniz. Mutfağımın haline bakın. Şimdi şu merdiveni getirdim buraya. Çünkü bunsuz o raf yapıldıktan sonra oraya yetişmemin imkanı yok. Epeyce bir dağıttım buraları. Daha henüz dolabı silmedim. Sildikten sonra tekrar yerleştirmeyi birlikte yapalım. Ben orayı gerçekten resmen depo gibi kullandım. Şu çıkan eşyalara bir bakar mısınız? Bunların hepsi oradaydı. Yer sofrası için ne bileyim şu bu buzdolabının bir parçası kullanmadığım için çıkardım. Yine mangal yaparken şöyle bir göstereyim de size. Bunun içinde ne vardı? Hemen bakıyorum. Kurcalayalım, ondan sonra yerleştiririz. Evet, çiçek toprağı ve saksı. Bunu babam almıştı. Biliyorsunuz bu gazla çalışıyor. İşte çaydanlıkların falan, çayın ya da yemeğin soğumaması için. Bunun kapağını bulamadım. Biraz sonra belki diğerlerinin içinden çıkar. Bu da Almanya'dan annemin aldığı bir düdüklü çaydanlık, demlik. Annem getirmişti, dekorasyonda kullanırsın diye. Annem bile biliyor benim dekoru ne kadar çok sevdiğimi. Bu çürümüş mesela, bunu atacağım. Bu emaye tepsilerden bende o kadar çoktu ki Antalya'ya gelirken bunların birçoğunu hediye ettim ama birkaç tane ayırmıştım kendime. Yine lazım oluyor. Bunu da oraya koyuyorum. Şöyle eline alçık kağıt bardaklarım var. Bunlar da işime yarıyor ama nereye koyayım? Bayağı yüksek. Bunları yine oraya koyacağım. Bu lavabo altı düzenimdeki kurulama bezlerimi çıkardığımı söylemiştim. Bu da oradan çıktı. Bununla belki biraz toparlarız diye düşündüm. İşte boya yapmak için rulomu görüyorsunuz. Bu benim mutfak robotumun parçaları ya da işte Tupperware'ın bir ürünü vardı. Ben de onun parçaları, bunları böyle buraya koymuşum. Şu nereden çıktı hatırlamıyorum. Lazım olur diye koymuşum.
Yumurtalıkları biliyorsunuz, ben yumurtaları kapalı bir alanda sakladığım için orayı boşaltmıştım. Bunları da buraya koymuşum. Saksılar var kullanmadığım. Bir yığın peçeteler var. Sanırım onları bunun içerisinde düzenleyeceğim. Perde düğmelerim var. Şöyle bir kavanoza koymuşum bunları. Yine tablo, işte fotoğraf falan koymak için böyle plastikler var. Yedek bir kulp. Birkaç tane vardı bundan. Ama bu çaydanlığın kapağı az önce gösterdiğim. Tüpümü değiştirdiğimde demişti ki tüpçü bunu bir saklayın. İleride işinize yarayabilir. Hazırda bulunsun, bunu koymuşum. Bildiğiniz depo yani. Şunları Almanya'dan getirmiştim böyle bir şeyler tutturmak için. Şu yine Almanya'nın, babam yapıp getirmişti bunu. Gerçek gümüş kaplama bu ama kaplama. Bunları falan hepsini oraya koymuşum. Yalnız şu plastik kaşıkları ne yapsam bilmiyorum. Lazım olur mu hiçbir fikrim yok. Falçatalarım. Ta çiçek dükkanımdan ihtiyacım oluyor. Kullanıyorum. Yine burada bunu hatırladınız mı? Çokomel vardı bunun içinde biz çocukken. Yine Alman arkadaşım göndermişti şu çakmakları. Hatıra diye saklamışım. Bunları falan buraya koymuşum. Bu da Denizli'de Serinhisar'dan aldığım bir bardak. Bundan aslında su içmek çok keyifli oluyor. Ama uzun zamandır duruyor. Hemen şöyle döneyim, bir de şu tarafı göstereyim size. Her yer karman çorman oldu. Bakın bunları da ayırmışım. Bunları biraz sonra az önce düzenlediğim dolaba kaldıracağım. Düdüklümün bu nesi oluyor? Lastiği. Bunun aslında miyatı doldu. Atmaya da cesaret edemedim. Değiştirdim ben yakın zamanda çünkü bunu. Şu da Mudo'dan aldığım bir neydi? İşte böyle duvara asmak için bir pano. Boya var görüyorsunuz. Yani burada çok ayıklanacak eşya var. Yine emaye bir tepsi. Bu da Tefal'in bir kapağı. Ya ben bunu kullanmıyorum. Yani bakacağım, ayıklanması gerekenleri şimdi ayıklayacağım. Şu vardı bir de, şunu göstermeyi unuttum size. Hatırlarsınız gerçi. Genelde yılbaşında çıkarıyorum ben bunu. Mutfağımda dekoratif amaçla kullanıyorum. Bunu Instagram'da bir sayfadan almıştım. Şimdi yavaş yavaş düzenlemeye başlayalım bakalım. Ben bir dolabımı sileyim. Ondan sonra şu ufak tefekleri bunun içerisine koyayım. Peçeteleri oraya yerleştireyim. Ay nasıl yerleşecek bunlar? Ama şunları düzenleyici olarak kullanacağım. Fazla olan şeyleri bunun içine koyacağım. Bunların içine koyacağım. Yani orası gene depo olarak kullanılacak. Tabii önce dolabımı silerek başlayacağım. Bu A101'in yağ çözücüsünü kullanacağım. Sonuçta mutfak yağlı bir bölge ve bundan çok memnun kaldım zaten. Daha önce de söylemiştim.
Dolaba girmesi gerekenleri mümkün olduğunca düzenlemeye çalıştım. Ancak şunları tekli koyacağım. Çünkü bunun içinde çiçek saksısı ve toprağı vardı. Şunları da tekli koyacağım. Bunları yatırarak koyacağım. Çünkü diğer türlü dolaba sığması mümkün değil. Bunu bu şekilde, saksılarımı bu şekilde, tepsileri yine şu şekilde koyacağım. Peçetelerimi böyle derledim, topladım. Bütün kağıt peçetelerim burada aslında. Şurada hasır sepetin içinde de peçeteler var günlük kullandığım. Bunları düzenledim. Yine mutfak malzemeleri elimin altında olsun diye onu da bu düzenleyiciye koydum. Bunlar işte ufak tefek olan eşyalarım, bunları da bunun içerisine koydum. Şunlar tekli koyulacak olanlar. Şurada boyam da var. Duvar boyası. Yine çaydanlığım. Ayrıca bu tefalin kapağını kullanmıyorum ben. O sebeple yakın bir arkadaşım vardı. Ona göndereceğim bunları. O değerlendirir. Çünkü ben hiçbir şeyi çöpe atmayı sevmiyorum. Haricinde şunları da tekli olarak koyacağım. Yan yatıracağım. Şu muhtemelen hiçbir şekilde sığmayacaktır. Bunu da çapraz koyabilirim. Yavaş yavaş artık dolabımı düzenlemeye başlıyorum.
Şu merdivenden uçmadan size <laughs> dolabımın yerleşmiş halini bir göstereyim. Şu anda kendimi görüyorum ama tripodum olmadığı için el sallayamıyorum size. Görüyorsunuz çok daha iyi oldu bence. Yani benim hoşuma gitti. Bir raf, her zaman söylüyorum, dolabın kaderini değiştirebiliyor. Burayı aslında dolap olarak değil de depo olarak düşünsek çok daha doğru olur. Şu ön tarafa koymuş olduğum malzemeleri daha sıklıkla kullanacağım. O sebeple zaten ön tarafa doğru yerleştirdim. İşte böyle. Fikirlerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İki dolabımı daha düzenlemiş oldum. Söylediğim gibi iki tane daha buna benzer biraz daha küçük çaplı dolabım var. Onları da birlikte yerleştirebiliriz. Umarım hoşunuza giderek izlemişsinizdir. Lütfen bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.